Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size işte bir Windows yükleyeceksiniz bir bilgisayarınıza ya da kendi bilgisayarınıza. Flash belleğe nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle, flash bellek takıyorsunuz ya bilgisayarınıza. Flash bellek üzerinden bilgisayarınıza format atma, flash bellek üzerinden işletim sistemi yüklemeyi göstereceğim size nasıl yapılır diye. Şimdi arkadaşlar önereceğim program Rufus. Bunu Google'a Rufus'u indir diyerek Rufus'un kendi sitesinden indirebilirsiniz. Tabii kendi sitesini şöyle göstereyim ben. Ben de açık sanırım. Evet, reklam çıkmış. Bakın burada Rufus'u giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan indir diyerek indirebilirsiniz. İsmi de rufus.ie diye bir site yani. Şimdi programı açtım. Şimdi bir flash belleğimi takıyorum. Takalım bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, benim şimdi flash belleğimi şu an algıladı. İsmi de No Label. İşte neyse, isme çok takılmayın. Buradan flash belleği otomatik kendi seçiyor zaten ama birden fazla flash bellek varsa buradan flash belleği seçin arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar şunu isteyecek sizden. Bir ISO dosyası, yani işletim sisteminizin bir ISO dosyası oluyor. Yani uzantısı ISO oluyor, yani dosyanın uzantısı. Dosyanın ismi işte Windows 7.iso, işte Windows 8 1.iso. Bunu Windows'un kendi sitesinden indirebilirsiniz ya da ilgili sitelerden indirebilirsiniz. Size kalmış. Tabii ben Microsoft'un kendi sitesinden indirmenizi tavsiye ederim. Çünkü orası her zaman daha güvenli oluyor, daha iyi oluyor. Şimdi bunu seç kısmından o ISO dosyasını zaten burada ISO imajı seçili. ISO'yu seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçtikten sonra, bakın seçtikten sonra hiçbir şey karışmayın. Bakın hiçbir şey karışmayın. Burada disk bölüm düzeni, işte hedef sistem, işte dosya sistemi, hiçbir şey karışmayın arkadaşlar. Bunu program kendi seçiyor. Tekrar söylüyorum, hiçbir şey karışmayın. Yani bunları işte dosya sistemi, ayrım belirti boyumu, hani bunlara çok hani ilginiz varsa, yani biliyorsanız müdahale edin. Bilmiyorsanız karışmayın. Arkadaşlar buraya başlat yaptığınız zaman yaklaşık bir 5-10 dakika içinde şurası doluyor şöyle. Dolu zaman diyor ki flash bellek hazırdır diyor. Daha sonrasında bilgisayarınıza flash bellek üzerinden işletim sistemi yüklenebilir konuma geliyor. Böylece bilgisayarınıza işletim sistemini yükleyebilirsiniz. İstediğiniz işletim sistemine yükleyebilirsiniz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar size. Bu indirdiğiniz işletim sistemi Yani lisanssız yüklüyor. Hani lisans sonra eklemeniz lazım. Tabi eğer crack yapmazsanız yani. Yani crack yapmak size kalmış ama ben tavsiye etmiyorum. Yani şu an PTT AVM'ye girin arkadaşlar ya da başka sitelerde. Lisanslar çok uygun fiyata satılıyor yani 20 liraya 30 liraya Windows 10 lisansı satılıyor. Ben de o lisanslardan almıştım. Önceki videomda bahsetmiştim. O lisansı alıyorum arkadaşlar ve 2019 yılında aldım. Şu an 2022 yılında hala kullanıyorum. Zaten kullanım ömrü ömür boyu kullanabilirsiniz. Yani size tavsiyem Windows'un kendi sitesinden indirin, kurun, yapın. Sonra 20-30 lira lisans alın. Çok da büyük bir parası yok yani. Tabi tercih size kalmış. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.